Merhabalar, ben Zeki Hoca. Yeniden herkese merhaba. Herkese yeniden merhabalar değerli dostlarım. Bu defada on yedinci video soru çözümüyle sizlerle birlikteyiz. Bakalım bu videoda neler öğreneceğiz? O zaman ne diyoruz? Her zaman söylediğimiz gibi hadi başlayalım. Bakalım ilk soruda bize ne demiş arkadaşlar? Soruda bize diyor ki aşağıdakilerden hangisi Birinci Dünya Savaşı'nda imzalanan gizli anlaşmalar arasında gösterilemez diyor. Gizli anlaşmalara baktığımızda mesela bir İstanbul Anlaşması var ki gizli anlaşmadır, Rusya'ya boğazlar verilmiştir arkadaşlar. Boğazlar kime verilmiş? Çarlık Rusya'ya verilmiş. Londra Anlaşması var. Londra Anlaşması'yla Konya ve çevresi arkadaşlar İtalya'ya verildi. Dikkat edin, muhtemel bir soru adayıdır. Çünkü Londra Anlaşması'yla İtalya ittifak grubundan ayrılarak itilaf grubuna geçti. Taraf değiştirdi. O yüzden önemli diyorum buna mutlaka. Sykes-Picot Anlaşması. Bence bu sorunun gelme ihtimali yüksek. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü günümüz Orta Doğu'suna baktığınızda sürekli olarak problemlerin yer aldığını görüyorsunuz. İşte bu Orta Doğu problemlerinin ortaya çıkmasının temelinde Sykes-Picot Anlaşması vardır. Sykes-Picot Anlaşması'yla İngiltere ve Fransa Orta Doğu topraklarını paylaşmıştır. O günden bugüne de zaten Orta Doğu gün yüzü görmemiştir arkadaşlar. Bu da bir gizli anlaşmadır. Saint-Jean-de-Maurienne Anlaşması. Saint-Jean-de-Maurienne Anlaşması'yla da arkadaşlar İtalya'ya İtalya'ya İzmir ve çevresi verilecek ama daha sonradan İzmir Paris Barış Konferansı'nda alınarak Paris Barış Konferansı'nda alınarak kime verilecek? Yunanlılara verilecek. Bu da hatta İtilaf devletleri arasındaki ilk görüş ayrılığı olacak değerli dostlarım. Versay Anlaşması diyor. İyi de Versay Anlaşması bir gizli anlaşma değil ki. Versay Anlaşması Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra imzalanan bir barış anlaşması. Hatta Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra imzalanan ilk barış anlaşmasıdır. Neden? Çünkü İtilaf devletlerinin en çok çekindiği devlet Almanya'dır. O yüzden Versay Anlaşması bir gizli anlaşma değildir. Muhtemel soru adayıdır Versay Anlaşması da. Gelelim yeni soruya. Wilson ilkelerinde yer alan hiçbir ulus başka bir ulusun boyundurluğu altına sokulmayacaktır hükmü Milletler Cemiyeti güdümünde mandater sistemin kurulmasıyla sonuçlanmıştır. İtilaf devletlerinin mandater sistemi ortaya atmaları ve uygulamalarında bir iki üç düşüncelerinden hangilerini doğrular diyor. Bakın arkadaşlar. <clears throat> Wilson ilkelerine saygı duyma diyor. Yahu bu adamlar Wilson ilkelerine saygı duymuyorlar ki. Önceden işgal ediyoruz, sömürüyoruz diyorlardı. Mandater sistemi getirdik diyerek kulağı buradan değil buradan tutmaya başladılar arkadaşlar. Dolayısıyla Wilson ilkelerine saygı falan duymuyorlar. Saygı duysalardı eğer ne yapmazlardı? Mandater sistemle milleti sömürmeye çalışmazlardı.
Bir yanlıştır. Bir olanları ne yaptım? Eledim. İkiye bakalım. Sömürgeciliğin devamını sağlama. E tabi sadece adına sömürgecilik değil, manda ve himaye demeye başladılar. Amaçları zaten budur. Üçe bakalım. Ekonomik menfaatlerini koruma. Çünkü sömürgecilik, çünkü ham madde kaynaklarına uğraşma ve o ulaştıkları yerlere de işlenmiş malları satma. Yani onları pazar olarak görmeye amaçlıyorlar. Ekonomik menfaatlerini korumaya çalışıyorlar mandater sistemi getirerek. O yüzden arkadaşlar doğru cevabımız iki ve üçün yer aldığı Edirne seçeneği olacak. Yola devam edelim. Farklı bir renkle devam edelim. Birinci Dünya Savaşı'ndan Birinci Dünya Savaşı'nın sona ermesiyle imparatorluklar yıkılmış. Yani çok uluslu imparatorluklar ne olmuş? Yıkılmış ve ulus devletler kurulmuştur. Aşağıdakilerden hangisi Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulan ulus devletlerden biri değildir diyor. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra bakın Osmanlı İmparatorluğu yıkılmıştı, Türkiye kurulmuştu. Ya da arkadaşlar bakın Polonya kuruldu, Estonya kuruldu, Finlandiya kuruldu ama arkadaşlar İsrail kurulmadı. İsrail bin dokuz yüz kırk sekiz yılında İkinci Dünya Savaşı'nın ardından kurulan devlettir. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulmamıştır arkadaşlar. Yine aynı şekilde soruyu verir size. Aşağıdakilerden hangisi Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulan ulus devletlerden biri değildir der. O zaman İsrail'in koymaz mesela arkadaşlar İsrail'i. Onun yerine Yugoslavya'yı koyar. Koyar. Yugoslavya. Bakın arkadaşlar Yugoslavya Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulmuştur ama bir ulus devlet değildir. Sırbistan var, Hırvatistan var, Slovenya var içerisinde. Dolayısıyla ulus olmadığı için cevap yine o olur. Bazen Yugoslavya koymaz, Çekoslovakya koyar arkadaşlar. E burada da hem Slovaklar var hem de Çekler var. Yine ulus devlet değildir. Bakın iki ulusu birleştirerek kurulmuştur. Dolayısıyla cevabımız bu soruda Edirne olacak. Sorunun iki farklı şekilde geldiğini söyledik. Onları da belirttik değerli dostlarım. Yeni soruya geçelim. Yukarıda yer alan cephelerden hangileri Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda savaştığı taarruz cepheleri arasında gösterilebilir diyor. Arkadaşlar hangisi taarruzdu, hangisi savunmaydı, hangisi yardımdı, bunları karıştırıyoruz değil mi? Artık karıştırmayacaksınız. Bakın şimdi. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin savaşmış olduğu taarruz cephelerini şöyle yazacağız. Savunma cephelerini şöyle yazacağız. Ve yardım cephelerini şöyle yazacağız. Bakın şimdi nasıl karıştırmayacaksınız. Taarruz cephelerini kanka olarak kodlayacağız. Kankanla savaşa bile gidersin değil mi? Biliyorum arkadaşlar hepinizin kankaları var çok yakın ve onlara çok güveniyorsunuz. Onlarla taarruza bile kalkışırsınız. O yüzden ne diyoruz? Taarruz cephelerini kanka olarak kodlayacağız. E ne bunlar? Kanal ve Kafkas arkadaşlar. Bunun dışında yardım cephelerini ne yapacağız hocam? Yardım cephelerinin başında ne var? Ya var. Bakın arkadaşlar. Galiç, ya, Makedon, Ya, Roman, Ya. Bakın yardım cephelerin hepsinin sonunda ne var? Ya var. E hocam savunma cepheleri, ya onu öğrenmene gerek yok ki değerli arkadaşım. Taarruz cephesi değilse, yardım cephesi değilse savunma cephesidir. Anlaştık mı? Bu metot bizim için önemli arkadaşlar. Bunu bilelim mutlaka. Yine ekran fotoğrafı alamıyorsanız da bana ulaşabilirsiniz ya da yorumlarda sorabilirsiniz. Yukarıda yer alan cephelerden hangileri taarruz cephesidir demişti. E ben kankamla taarruza bile giderdim. Kanal ve Kafkas arkadaşlar bakın. Bunlar taarruz cepheleridir. bir ve üç arkadaşlar cevabım olur. Peki Çanakkale cephesi ne olur? Taarruzda yok, yardımda yok. O zaman savunma cephesi olur diyeceğiz. bir üçü işaretleyeceğiz. Yola devam edeceğiz. Yukarıda verilen bilgiler ile aşağıdaki cepheler kıyaslandığında hangisi dışarıda kalır denmiş. Arkadaşlar bakın. Burada bize birden fazla bilgi verilmiş ve bunları eşleştirmemiz istenmiş. Tehcir Kanunu'nun çıkarıldığı cephedir. Bizim bütün ordumuz, bütün erkeklerimiz orduya katılmıştı Kafkas cephesinde. Ve evlerimizde erkek kalmamıştı. İşte tam da bu sırada Ruslarla anlaşan Ermeniler ne yaptılar? İsyanlar çıkardılar. İşte Kafkas cephesinde o isyanlar çıkınca biz de Tehcir Kanunu'nu çıkardık ve Ermenileri Suriye, Lübnan'a sürgüne gönderdik. Dolayısıyla arkadaşlar Tehcir Kanunu nerede çıkarılmış? Kafkas cephesinde çıkarılmış. Komutanlığını Cemal Paşa'nın yaptığı cephedir. Arkadaşlar Kanal cephesidir. Kanal cephesinde Cemal Paşa komutanlığında iki tane taarruz harekatı düzenlenmiştir. İkisi de başarısız olmuştur. Cevat Paşa'nın on sekiz Mart kahramanı ünvanı aldığı cephedir. on sekiz Mart kahramanı sizce neresi olur? Çanakkale cephesi olur. Çanakkale cephesini nasıl bileceksiniz biliyor musunuz? Dünyayı yenenlerin yenildiği yerdir. İngiltere gibi, Fransa gibi dünyayı sömürge altına almış devletlerin yenildiği yerdir Çanakkale. Arkadaşlar Çanakkale'yi de sildik. Kuttül Amare Zaferi'nin yaşandığı yerdir. Kuttül Amare Zaferi ve nerede olmuştur? Irak cephesinde olmuştur. Kuttül Amare kahramanı kimdir? Halil Kut'tur. Kim hocam o? Hani şu Burak Kut var ya şarkıcı. Onun büyük büyük amcası işte. Arkadaşlar Irak cephesinde sildim. Ne kaldı? Suriye-Filistin cephesi kaldı. Peki Suriye-Filistin cephesi sizce bir taarruz cephesi mi? Yardım cephesi mi? Savunma cephesi mi? Yorumlarda bunun cevabını bekliyorum. Yeni soruya geçtik. Birinci Dünya Savaşı sonrasında devletler bu devletlerde hakim olan ideolojiler verilmiştir. Bakın Birinci Dünya Savaşı'nda devletler verilmiş ve bu devletlerde hakim olan ideolojiler verilmiş. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra devletler üzerinde totaliter rejimler kurulmuştur. Bakın Birinci Dünya Savaşı sırasında'ya ekleyelim biz buraya. Sırasında ve sonrasında. Bakalım. Almanya'da Nazizm kuruldu. E evet, Almanya'da Adolf Hitler liderliğinde hayat sahası politikasını güden Nazizm kuruldu. İtalya'da faşizm kuruldu. Evet, İtalya'da Mare Nostrum yani bizim deniz politikasını güden Benito Mussolini liderliğinde faşizm kuruldu.
Rusya'da ise arkadaşlar Çarlık Rusya yıkıldı. Savaş sırasında Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği kuruldu. Kimin liderliğinde? Vladimir İliç Lenin liderliğinde. O zaman üçü de doğrudur. Cevabım da bu yüzden Edirne seçeneği olur. Yola devam ediyoruz. Baktığımızda yeni soruya. Mondros Ateşkes Antlaşması'na dair verilen aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Mondros Ateşkes Antlaşması Osmanlı Devleti'nin birinci Dünya Savaşı'nda beyaz bayrak çektiği anlaşmadır. Tamam, ateşi kes, ne istersen kabul edeceğim ama artık daha fazla evlatlarım ölsün istemiyorum dediğimiz anlaşmadır. Arkadaşlar Mondros Ateşkes Antlaşması'nı diyor ki Saltanat Şurası imzaladı. Hayır, Saltanat Şurası Sevr Antlaşması'nı imzaladı arkadaşlar. Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalayan Rauf Orbay'dır. Rauf Orbay Hamidiye kahramanı olarak bilinmektedir. Vatanı işgale açık hale getirmiştir. Evet, Mondros Ateşkes Antlaşması'nın yedinci maddesinde şöyle diyor. İtilaf devletleri kendi güvenliklerini tehdit edebilecek herhangi bir şeyle karşılaşırlarsa o bölgeyi işgal ederler diyor. Arkadaşlar Rauf Orbay diyor ki ya diyor biz onların güvenliğini tehdit etmeyiz. Onlar da bu böylece hiçbir yeri işgal edememiş olurlar diyor. Ama İtilaf devletleri öyle demiyor işte. Askerleri yoldan yürüyor, saksı düşüyor. Aman efendim benim askerime saldırı düzenlendi. Güvenliğim tehdit altında, ben burayı işgal ediyorum diyor. Arkadaşlar onların güvenliklerinin tehdit edilmesi önemli değil. Onlar zaten bahane bulup oraları işgal ediyorlar. Arkadaşlar bakın. yedinci madde bütün vatanı işgale açık hale getiren maddedir. Dolayısıyla bu da doğrudur. Ermeni Devleti'nin kurulması planlanmıştır. Osmanlı Devleti'nin imzalamış olduğu Mondros'un yirmi dördüncü maddesidir. Altı Doğu ilinde bir karışıklık çıkarsa orası işgal edilecektir. Yahu arkadaşlar mantıken bir düşünsenize. Zaten adam bütün vatanı yedinci maddeyle işgale açık hale getirdi. E yirmi dörtte diyor ki olsun diyor. Altı Doğu ilinde karışıklık çıkarsa bak orayı işgal ederim ha diyor. Oğlum zaten burada işgal edeceğini söyledin ki sen. İşte orada arkadaşlar Vilayet-i Sitte'de yani altı Doğu ilinde Ermeni devletini kurulmayı planlıyorlar. O yüzden doğrudur. Ulaşım ve haberleşme araçlarına İtilaf devletleri tarafından el konulmuştur. Neden? Örgütlenmemizi istemiyorlar. Alo diyeceğim, Furkan diyeceğim. Hadi toparlanalım ve şu düşmana karşı bir el koyalım, bir, bir karşı duralım diyeceğim ama diyemiyorum. Neden? Çünkü haberleşme araçlarına el koydular değerli dostlarım Mondros'la. Toros tünelleri ve boğazları İtilaf devletlerince işgal edilmiştir. Bu da e, atıyorum bölgeler arasında arkadaşlar örgütlenmeyi ve geçişleri maalesef engellemiştir. Bu da doğrudur. Fakat Mondros'u imzalayan Saltanat Şurası değil, Rauf Orbay'dır. Cevabı Adana diyoruz ve yola devam ediyoruz.
Yeni soruya baktığımızda aşağıda Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Birinci Dünya Savaşı'ndan sonrasına dair bir takım bilgiler verilmiştir. Yer alan bilgilerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı'ndan sonrasına dair verilen bilgilere bir bakalım. İtilaf devletleri arasında ilk kez görüş ayrılığı Paris Barış Konferansı'nda yaşanmıştır diyor ve doğru bilgi neden biliyor musunuz? Normal şartlarda arkadaşlar Saint-Jean-de-Maurienne Anlaşması'yla İzmir ve çevresi İtalya'ya verilmişti. Ama Paris Barış Konferansı'nda İtalya'dan alınarak Yunanistan'a verildi. E bu bir görüş ayrılığı değil mi? Evet, ilk görüş, görüş ayrılığı burada yaşanmıştır. Arkadaşlar bakın bu ilktir. Buna dikkat ediyoruz. Bunun dışında burada önemli olan şudur. Neden acaba İtalya'dan alındı da Yunanistan'a verildi sorusu. İngiltere orada güçlü bir İtalya'dan ziyade kendi maşası olan Yunanlıları istiyordu o yüzden. Devam edelim. Mondros'tan sonra ilk işgale uğrayan toprağımız Hatay'dır. İşte bu bilgi yanlış ve çok ince bir yanlış. Mondros'tan sonra İşgale uğrayan ilk Osmanlı toprağı Musul'dur arkadaşlar. İngiltere Başbakanlarından Winston Churchill der ki bir damla petrol bir damla kandan daha değerlidir der. Arkadaşlar herhangi bir yerde petrol kokusu varsa İngilizler onu bulur. E Musul'da petrol kokusu yok mu? Var. O zaman arkadaşlar Mondros'tan sonra işgale uğrayan ilk toprağımız neresiymiş? Musul'muş. Ama soru bana derse ki Mondros'tan sonra Anadolu'da işgale uğrayan ilk toprağımız, o zaman cevap Hatay der. Ama burada Anadolu demiş mi? E dememiş. O zaman bunun cevabı ne olacaktı? Musul olacaktı. Bu bilgi yanlıştır. Cevabım bu yüzden Bursa. Milletler Cemiyeti Paris Barış Konferansı'nda kurulmuştur. Şunu hatırlatmak isterim. Milletler Cemiyeti barışı tesis etmek için kurulmuştur. Milletler Cemiyeti'nden bahsedilen ilk yer Wilson Prensipleri, kurulduğu yer ise Paris Barış Konferansı'dır. Ben bunu neyle karıştırmayacağım biliyor musunuz? Arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Milletler Cemiyeti yani Cemiyeti Akvam kurulmuştur. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ise Birleşmiş Milletler kurulmuştur. İkisini karıştırmayın lütfen. Paris Barış Konferansı'nın amacı barış antlaşmalarının şartlarını belirlemektir. Evet, bütün barış antlaşmalarının şartları burada belirlendi. Bir tanesi hariç nedir o? Sevr'dir. Sevr'in şartları San Remo'da belirlendi dostlarım. Sevr'in şartları San Remo'da düzenlenmiştir diyor. Bu da doğru. B seçeneği yanlıştı. Doğru cevabım oluyor ve yola devam ediyorum. Diyor ki soru bana, yukarıda verilen raporlardan hangileri milli mücadele döneminde Türklerin haklılığını belgeleyen raporlardır diyor. Bakalım hangileri bizim haklılığımızı belgelemiş. Amiral Bristol raporu. İzmir'in işgalinin haksızlığını dünyaya duyuran ilk belge. Yani bizim haklılığımızı mı söylemiş? Evet. General Harbord raporu. Altı Doğu ilinde bir Ermeni Devleti kurmanın haksızlığını dile getiren belgedir. Yani bizim haklılığımızı mı söylemiş? E evet. Milne Hattı raporu. Arkadaşlar Milne Hattı ne biliyor musunuz? Ege bölgesinde bir hat çekiyorlar ve diyorlar ki Yunan ordusu buraya geçmesin, Türk ordusu da buraya geçmesin. E neden diyoruz? Diyor ki Mustafa Kemal Paşa sakın bu Milne hattına uymayın çünkü Yunanlılara zaman kazandırmak istiyorlar diyorlar. Arkadaşlar bakın bu bizim milli mücadelede haklılığımızı ortaya koyan bir belge değildir. Aksine Yunanlılara zaman kazandırmayı amaçlayan bir belgedir. Dolayısıyla bir ve ikinin yer aldığı Ceyhan seçeneği doğru cevabım olacak. Geldim yeni soruya. Aşağıda verilenlerden hangisi Türklerin kurduğu zararlı cemiyetlerden biri olarak gösterilebilir? Ya hocam ben bu zararlı cemiyetleri, yararlı cemiyetleri çok karıştırıyorum. Hayır, karıştırmayacaksın. Bak şimdi nasıl karıştırmayacaksın. Arkadaşlar şuraya bir <clears throat> yararlı cemiyet yazalım. Yararlı cemiyetler. Daha sonra zararlı yazalım arkadaşlar. Ve zararlıları ikiye ayıralım. Türklerin kurduğu zararlı ve azınlıkların kurduğu zararlı, azınlık zararlı. Arkadaşlar bakın şimdi. Yararlara bakalım. Eğer size verilen cemiyetin içerisinde il, ilçe, bölge adı varsa ya da milli, muhafaza, müdafaa gibi sözcükler varsa o yararlı cemiyettir. Trabzon Muhafaza Hukuk Cemiyeti, e Trabzon var. Aynı zamanda muhafaza var, yararlı cemiyet. İzmir Reddi İlhak Cemiyeti. E İzmir diyor, il, ilçe, bölge adı varsa yararlıdır dedik. Evet. Şark Vilayetleri Müdafaa Hukuk Cemiyeti. Bak hem bölge adı var, Şark Vilayetleri, Doğu illeri diyor. Hem de arkadaşlar müdafaa hukuk diyor. Yani müdafaa sözcüğü var. Dolayısıyla o da yararlı sözcüktür. Yararlıdır. Yararlı cemiyettir. Gelelim arkadaşlar zararlılara. Bunu öğrendim. Gelelim zararlılara. İlk olarak azınlık zararlılara bakalım. Arkadaşlar azınlık zararlıların hepsi yabancı sözcüklerdir. Mavri Mira, Etniki Eterya, Makabi İsrailit gibi yabancı sözcüklerden oluşur. Yani Alyans İsrailit gibi yabancı sözcüklerden oluşuyorsa azınlık zararlıdır. Ama az çok anlıyorsan böyle o Türk zararlıdır. Mesela Wilson Prensipleri Cemiyeti, Teali İslam Cemiyeti gibi arkadaşlar. Onlar Türk zararları içerisine girer. Bu arada Teali İslam Cemiyeti'ne dikkat edin. Orada bir değişim var arkadaşlar. Yakın zamanda onun ayrıntılı bir bilgisini sizlerle paylaşacağım. Yararlı cemiyetler içerisine alınmıştı. Eğer hafızam beni yanıltmıyorsa son Milli Eğitim Bakanlığı kitabında onu anlatacağım. O zaman ne diyorum? Zararlı zararlı cemiyetleri karıştırıyorum demiyorum. Milli, müdafaa, muhafaza sözcükleri ya da il ilçe bölge adı varsa yararlı cemiyettir. Ben o cemiyetten bir şey anlamıyorsam isminden, mesela Alyans İsrailit ya da arkadaşlar e, Mavri Mira gibi, Etniki Eterya gibi, Hınçak Taşnak gibi. O zaman o azınlık zararlıdır. Arkadaşlar diğerleri de Türk zararlı zaten. Bir bakalım. Mavri Mira. Ben bundan bir şey anlamıyorum. Bu azınlık zararlı. Karagün anlamına gelir bu arada. Rum Pontus ya da Pontus Rum Cemiyeti arkadaşlar. Bakın bu da yine azınlıkların kurmuş olduğu zararlı cemiyettir. Makabi Cemiyeti. Bir şey anlıyor musunuz bundan? Anlamıyoruz. Dolayısıyla azınlık zararlıdır. Kilikyalılar Cemiyeti, Kilikya, Çukurova ve Adana civarına verilen eski bir isimdir arkadaşlar. İl, ilçe, bölge adı varsa yararlı cemiyet miydi? E, evet. İl, ilçe, bölge adı var mı? Var. O zaman bu yararlı cemiyettir. Bana neyi soruyor? Türklerin kurduğu zararlı cemiyeti soruyor. Wilson prensipleri. Bakın arkadaşlar, Wilson prensipleri cemiyeti yararlılar içerisine giremiyor. E ben Wilson prensiplerini az çok anlıyorum. Azınlıklar içerisine de giremiyor o zaman. O zaman nerede Wilson prensipleri? Burada arkadaşlar Türk zararlılar içerisinde cevabım Edirne olacak. Gelelim yeni soruya. Milli mücadelede ulusal bilinç oluşturmak adına atılan ilk adım aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Arkadaşlar önce şuraya bir bakalım. Amasya Genelgesi milli mücadelenin amaç, gerekçe ve yönteminin ortaya koyulduğu belgedir. Arkadaşlar Erzurum Kongresi milli sınırlardan bahsedilen kongredir. Sivas Kongresi bütün cemiyetlerin bir çatı altında birleştirildiği kongredir. Misak-ı Milli ise arkadaşlar milli sınırların ortaya koyulduğu belgedir. Arkadaşlar milli bilinç oluşturmaktan bahsediliyoruz. Ve cevabımız Havza Genelgesi. Peki hocam nasıl? Mustafa Kemal Paşa Samsun'a dokuzuncu Ordu Müfettişi olarak gitti. Samsun raporunu yazdı. Sonra hemen nereye geçti? Havza'ya geçti. Havza'ya geçtiğinde arkadaşlar orada tek başına yekpare Havza Genelgesi'ni kaleme aldı. O sırada arkadaşlar geçiş üzerindeyken de İzmir'in işgalini öğrendi. Ve Mustafa Kemal Paşa Havza Genelgesi'ne şöyle yazdı. İşgallere karşı tepkiler oluşturun. İşgallere karşı itilaf devletlerine telgraflar çekin, protestolar düzenleyin ve işgallere sessiz kalmayın dedi. He, işte tam da bu madde yüzünden Havza Genelgesi milli bilinç oluşturmayı amaçlamıştır. Peki onun bu söylemlerinin ardından neler oldu? Mesela İzmir'de mitingler düzenlendi. Mustafa Kemal Paşa zaten Havza'da İzmir'in işgaline ilk mitingi düzenledi. İlk protestoyu etti. Bunun dışında Yunus Nadi ve Halide Edip tarafından Sultanahmet mitingi düzenlendi. Sultanahmet mitinginde Yunus Nadi kürsüden indi, Halide Edip geldi kürsüye ve halka şöyle konuştu. Dedi ki Halide Edip, sizler ki yüzyıllardır boynuna gem vurulamayan Anadolu halkısınız. Hiçbir surette sizin boynunuza gem vurmak Hiçbir millete yakışmayacaktır. Şimdi düşman geldi, kanlı çizmeleriyle sizin namusum saydığınız vatanınızı çiğnemekte. Ey Anadolu halkı, yüzyıllardır boynuna gem vurulamayan Anadolu halkı, şimdi ayağa kalk ve bu işgallere dur de. Geleceğini, çocuklarının hayatını çalan ve kanlı çizmeleriyle namusum saydığın vatanını çiğneyen bu adamlara dur de dedi. Arkadaşlar ne yapmaya çalışıyor Halide Edip? Milli bilinci uyandırmaya çalışıyor. İşte bu çok önemli. Havza genelgesiyle ortaya çıktı bu milli bilinç işi. O yüzden cevaba Ceyhan diyor ve yola devam ediyoruz. Baktığımızda milli egemenliğe dayalı yeni Türk Devleti'nin kurulmasının ilk adımıdır. Amasya Genelgesi'nde yer alan bu yargıyı aşağıdakilerden hangisinin desteklediği söylenebilir? Bakın neye dayalıymış? Milli egemenliğe dayalı. Şimdi ben buradaki maddelere bakacağım. Milli egemenliği bulmaya çalışacağım. Bir bakalım. Ne diyor arkadaşlar? Vatanın bütünlüğü ve milletin bağımsızlığı tehlikededir. İyi de bu milli mücadelenin gerekçesidir. Neden milli mücadeleyi yapıyorsun? E çünkü vatanın bütünlüğü ve milletin bağımsızlığı tehlikede. O yüzden yapıyorum. Bu gerekçem. Milletin bağımsızlığını yine milletin azmi ve kararı kurtaracaktır. Milletin neyi neyi? Kararı. Milletin kararı ne demek? Oy kullanmak demek, demokrasi demek, cumhuriyet demek, yani milli egemenlik demek. İşte Amasya Genelgesi'nin bu maddesinde üstü kapalı da olsa milli egemenlikten bahsedilmiştir. O yüzden cevabım Bursa'dır. Peki diğer seçeneklere bakalım. İstanbul'da hükümet, İstanbul hükümeti üzerine düşen görevi yapmamaktadır. Bakın bu da milli mücadelenin gerekçesidir. Sivas'ta ulusal bir kongre toplanmalıdır. Sivas Kongresi'ne haber veriyor. Ulusal güçler, ulusal güçler hiçbir surette, pardon arkadaşlar, ulusal güçler hiçbir koşulda dağıtılmayacaktır. Biz onlarla mücadeleye devam edeceğiz diyor burada. Milli mücadelenin gerekçeleri önemlidir ve burada da arkadaşlar bakın azmi ve kararı derken buradaki kararı milli egemenliğe atıf yapmaktadır. Cevabı doğru işaretledik. Yola devam ediyoruz. Erzurum Kongresi'nin bir iki üç kararlarından hangilerinin Amasya Genelgesi'nde ilk kez ortaya çıkan ulusal irade fikrini güçlendirdiği söylenebilir? Ulusal irade, yani oy kullanma, yani ulus egemenliği, yani cumhuriyet, yani demokrasi. Bakalım bana bunları çağdaş, e, çağrıştıracak madde var mı? Manda ve himaye kabul edilemez diyor. Arkadaşlar bu bağımsızlıktır. Bu ulusal bağımsızlık. Bu ulusal egemenlik değil. O yüzden arkadaşlar bir olanları ne yapıyorum? Eliyorum. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, parçalanamaz. Arkadaşlar bu da vatanın parçalanmamasını amaç edinmiş. Burada da yine ulusal irade yok. İki olanları da sildim. Cevap zaten çıktı ama bir bakalım. Mebusan Meclisi derhal toplanmalıdır. Arkadaşlar Mebusan Meclisi milletvekillerinden oluşmuyor mu? Yani halkın görüşlerinin yansıması değil mi? Evet. Bu cumhuriyet olmasa da Osmanlı içerisinde Mebusan Meclisi'nde ulusun iradesinin temsili anlamına gelmez mi? E gelir hocam. E işte o yüzden cevabım yalnız üç.
Yalnız üç yaptım, yola devam ediyorum. Bakalım edebilecek miyim? Vatanın çeşitli bölgelerinde topraklarının işgal edilmesini önlemek için kurulan yararlı cemiyetler Sivas Kongresi'nde Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti çatısı altında birleştirilmiştir. Bir sürü cemiyet vardı. Bu cemiyetlerin tamamı Sivas Kongresi'nde Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirildi. İyi de neden? Arkadaşlar burada Mustafa Kemal Atatürk'ün amacı milli mücadeleyi tek elden yönetmektir. Çünkü cemiyetler arkadaşlar bölgesel kurtuluşu amaçlar. Ama Mustafa Kemal Paşa hayır, biz bütün vatanın kurtuluşunu düşünüyoruz dedi ve bütün cemiyetleri bir çatı altında birleştirdi. Amaç milli mücadeleyi tek elden yönetmektir. Bakın arkadaşlar bu şekilde bölgesel bir direniş vardı. Cemiyetler kendi bölgelerini kurtarmaya çalışıyorlardı. Bu bütün cemiyetlerin birleşmesiyle ulusal direnişe dönüşmedi mi? Dönüştü. Milli mücadeleyi artık tek elden yönetebilir miyim? Yönetebilirim. O yüzden cevabım ne olacak? Adana olacak. Yola devam edelim. Yukarıda verilenlerin ortak özelliği olarak aşağıdakilerden hangisi gösterilebilir diyor. Bakalım arkadaşlar. Sivas Kongresi'nin toplanması, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması, Mebusan Meclisi'nin toplanması. Yukarıda verilenlerin ortak özelliği neymiş bir bakalım. <clears throat> Rejim değişikliğine neden olmaları diyor. Burada bir rejim değişikliği söz konusu değil ki. Cumhuriyetin ilanıyla rejim değişikliği olacak. İstanbul hükümetine alternatif olarak ortaya çıkmaları. İstanbul hükümetine alternatif olarak ortaya çıkan herhangi bir şey yok. Zaten Mebusan Meclisi Osmanlı'nın İstanbul hükümetini kapsar. Dolayısıyla bunu da eliyorum. Güçler Birliği ilkesini benimsemeleri. Arkadaşlar yasama, yürütme, yargı mı birleşmiş? Hayır. O yüzden bunu da eliyorum. Padişahın ataması ile oluşturmaları. Hayır. Padişah mı topladı Sivas Kongresi'ni? Hayır. T B M M'yi padişah mı açtı? Hayır. O yüzden bunu da siliyorum. Bakalım. Ulus, ulus iradesini yansıtmaları. Arkadaşlar Mebusan Meclisi'nde milletvekilleri yok mu? Evet. Onlar oyla mı seçildi? Evet. Ulus iradesini yansıtır mı? Evet. Türkiye Büyük Millet Meclisi ulus iradesini yansıtır mı? E, milletvekilleri var. Benim vekilim. O zaman ulus iradesini yansıtır. Sivas Kongresi'nin toplanması her ilden üç delege gelecek diyordum. Ulus iradesini yansıtıyor mu o zaman? Evet yansıtıyor tabii. Her ilden üç kişi gelecek çünkü. Bakın arkadaşlar bu da ulus iradesini yansıtıyor. O yüzden cevabım ne olacak? A seçeneği olacak. Arkadaşlar burada da on beş sorumuzu bitirdik. İnkılap tarihi konularımızda da ilerliyoruz. Olabildiğince tekrar ettirmeye ve ekstra bilgiler sizlere e, vermeye çalışıyorum. Arkadaşlar sizlerden ricam burada yaptığım yorumlara dikkat edin, olur mu? Bu şekilde sorular karşınıza gelecek. O bakış açısını geliştirmemiz lazım. Yorum sorularını da iyi şekilde yapmamız lazım. Her zaman söylediğim gibi hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.